Türkiye, Asya ve Avrupa'yı birleştiren eşsiz coğrafi konumuyla tarih boyunca medeniyetlerin merkezi olmuş bir ülkedir. İşte Türkiye hakkında az bilinen ve dikkat çekici bazı bilgiler. 1. İki kıta üzerinde bir ülke. Türkiye, İstanbul Boğazı ile Asya ve Avrupa arasında köprü kurar. İstanbul, dünyada iki kıta üzerinde yer alan tek şehirdir. Boğazın altından geçen Marmaray Tüneli, iki kıtayı yer altından bağlayan ilk demiryolu tünelidir. Dünyanın en eski tapınağı, Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe, yaklaşık 12 bin yıl öncesine tarihlenen ve bilinen en eski tapınak kompleksi olarak kabul edilir. Bu arkeolojik alan insanlık tarihine dair bildiklerimizi değiştirmiştir. Kahvenin anavatanı değil ama. Türk kahvesi dünya çapında ünlüdür. Ancak kahve bitkisi Türkiye'de yetişmez. Osmanlı döneminde Yemen'den getirilen kahve, özel pişirme yöntemiyle Türk kültürüne özgü bir lezzet haline gelmiştir. Türk kahvesi, UNESCO'nun Pamukkale'nin doğal harikası. Denizli'deki Pamukkale, sıcak su kaynaklarının oluşturduğu beyaz traverten teraslarıyla doğanın bir mucizesidir. Antik Hierapolis kentiyle birleşen bu alan UNESCO Dünya Mirası listesindedir. Dünyanın ilk üniversitelerinden biri. Harran, tarihte dünyanın ilk üniversitelerinden birine ev sahipliği yapmıştır. Harran Üniversitesi, 8. yüzyılda astronomi, matematik ve tıp gibi alanlarda eğitim veren önemli bir merkezdi. Lale Türkiye'den dünyaya yayıldı. Lale, genellikle Hollanda ile özdeşleştirilse de aslında Osmanlı döneminde Türkiye'den Avrupa'ya götürülmüştür. Lale, Osmanlı sanatında ve kültüründe önemli bir semboldür. Noel Baba Türkiye'den Aziz Nikolaos, yani Noel Baba, Antalya'nın Demre ilçesinde yaşamış bir din adamıdır. Çocuklara hediye dağıtma geleneği onun cömertliğinden ilham almıştır. Dünyanın en uzun ikinci kıyı şeridi. Türkiye, Akdeniz ve Karadeniz'e uzanan 8333 kilometrelik kıyı şeridiyle Avrupa'da en uzun ikinci kıyıya sahiptir. Ege ve Marmara Denizi ile birlikte plajları ve koylarıyla ünlüdür. Kapalı Çarşı'nın büyüklüğü. İstanbul'daki Kapalı Çarşı, dünyanın en büyük ve en eski çarşılarından biridir. 61 sokak ve 4000'den fazla dükkanıyla adeta bir labirenttir. Zengin biyoçeşitlilik. Türkiye, 3 farklı biyoçeşitlilik bölgesinde yer alır ve yaklaşık 12.000 bitki türüne ev sahipliği yapar. Bu türlerin üçte biri endemiktir, yani sadece Türkiye'de bulunur. Dünyanın ilk barış antlaşması. Milattan önce 13. yüzyılda Hititler ile Mısırlılar arasında imzalanan Kadeş Antlaşması, tarihin bilinen ilk yazılı barış antlaşmasıdır ve bu antlaşmanın bir kopyası Ankara'daki Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenmektedir. Kapadokya'nın peri bacaları. Nevşehir'deki Kapadokya, volkanik tüf kayaların rüzgar ve suyla şekillenmesiyle oluşan peri bacalarıyla ünlüdür.
Bölgedeki yeraltı şehirleri ve balon turları dünyaca bilinen turistik aktivitelerdendir. Dünyanın en büyük mozaik koleksiyonu. Hatay'daki Antakya Arkeoloji Müzesi, dünyanın en büyük mozaik koleksiyonlarından birine sahiptir. Roma ve Bizans döneminden kalma bu mozaikler olağanüstü sanatsal detaylarıyla dikkat çeker. Çatalhöyük'ün önemi. Konya'daki Çatalhöyük, yaklaşık 9000 yıl öncesine dayanan ve dünyanın en eski yerleşim yerlerinden biri olarak kabul edilir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu alan ilk tarım topluluklarının izlerini taşır. Türkçenin benzersizliği. Türkçe, Ural-Altay dil ailesine mensup olup sondan eklemeli bir dildir. Kelime sırası esnekliği ve zengin ek sistemiyle dünyadaki diğer dillerden farklı bir yapıya sahiptir. Efes'in antik görkemi. İzmir'deki Efes Antik Kenti, Artemis Tapınağı, dünyanın yedi harikasından biri ve Celsus Kütüphanesi gibi yapılarıyla Roma döneminin en iyi korunmuş şehirlerinden biridir. Dünyanın ilk hastanesi, Kayseri'deki Gevher Nesibe Darüşşifası, 13. yüzyılda Selçuklular tarafından inşa edilmiş ve dünyanın ilk modern anlamda tıp eğitimi veren hastanesi olarak kabul edilir. Türkiye'nin volkanları. Türkiye'de aktif volkan bulunmasa da Ağrı Dağı, Erciyes Dağı ve Hasan Dağı gibi volkanik dağlar jeolojik açıdan büyüleyici manzaralar sunar. Ağrı Dağı aynı zamanda Türkiye'nin en yüksek noktasıdır. 5137 metre. Zeytinyağının beşiği, Türkiye zeytinyağı üretiminde dünyanın önde gelen ülkelerinden biridir. Özellikle Ege bölgesinde binlerce yıllık zeytin ağaçları hala ürün vermektedir. Ayvalık ve Edremit zeytinyağıyla ünlüdür. Sümela Manastırı'nın konumu. Trabzon'daki Sümela Manastırı bir dağın yamacına 1150 metre yükseklikte inşa edilmiştir. 4. yüzyılda kurulan bu manastır, mimari ve doğal güzelliğiyle hayranlık uyandırır.